Hemen böyle eventler, daha şimdiden eventler gelmeye başladı. Fetişistleri Jolof Savaşı'nda kullanacağım. Jolof Timbuktu ile Jenny'i ele almış. Ya bir durun artık ya. Bir durun yeter ya. Revolt yapmayın artık ya. Ve yine Allah'ın belası revolt deyip duruyoruz bak. Welcome to Mali. Oha! Oha, iyi event geldi lan. Aman tanrım. Aman tanrım, iyi event geldi. Lan chat doğru mu bu? İyi event geldi lan. on keredir isyan eventi geliyor. Aha bir tane daha iyi event geldi. Ne diyor oğlum? Başka bir gün, başka bir isyan. Evet, evet. Bağımsız olmanıza izin vermeyeceğim. Ya skandal in Mali diyor. Neyin skandalı ya? Magazin şey mi burası? Ne skandal ya? Oha heyre bak. beş beş dört ama eksi üç stabilite oldum ben. Ya yine mi event geldi? Bir tane şey aldım. Ulan bir de iki tane event veriyor ya. Bir de iki tane event veriyor ya. Ulan ben Siege'deyim, iki tane event veriyor bu oyun. Allah birbirinizi yiyorsunuz ha. Şongay. Hayır. Biliyorum çok top çok toprak da almadım ki, alt tarafı üç toprak aldım. Bir konuşayım ya. Valla yeter, bir revolt etmeyin, birbirinizi yemeyin şu ülkede ya. Biz sadece Joma'dan ibaretiz. Geri kalan her yerde ayaklanma çıkıyor. Sırtımızdan bıçaklıyorlar bizi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Önceki eventi okumadan ikinci bir kötü event gelip duruyor. Yeter artık ya. Evet isyan var, anladım. İsyan var. İsyan var. İsyan var. Daha çok isyan var. Daha çok isyan. Ben zaten kendi içimde bir savaş veriyorum. Baksana ikide bir isyan çıkıyor. on üç bin kişi isyan ediyor. Bunları dövebilir miyiz? Hadi paralı asker. Allah kahretsin. Şongay yardım et. Şongay yardım et. Vallahi yardım et bak. Bakın ölüyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun.